Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Umarım muhteşem bir pazartesi geçirmişsinizdir. Ayın da sonu, bildiğiniz yılın yarısını bitirdik, farkında mısınız? Bildiğiniz yılın yarısı bitti. 2026'ya 6 ay kaldı. <laughs> Umarım güzel bir ay kapanışı yapıyorsunuzdur. Şimdi açılımımızın konusu şu. Şu an ne haldeymişsiniz? Ruhunuz ne haldeymiş? Bilinçaltınız ne durumdaymış? İçinize dert ettiğiniz konular neymiş? Klasik tarot kartlarımla kartlarımı seçiyor olacağım. Sonra da işte oracle kartlarımla işte ne yaparsanız ruhunuza iyi gelir. Melek kartlarımla ne yaparsanız ruhunuza iyi gelir. Doğanın ruhu kartlarıyla işte size vermesi gereken doğanın mesajları nelerdir? Ve evren ve yüksek benlik mesajlarınıza devam ediyor olacağım. Deste seçmeli değil, zamansız zamana niyetli bir açılımdır. Bunun yanı sıra, yani zamansız zaman ne demek? Ne zaman bu video karşınıza çıktıysa almanız gereken bir mesaj mutlaka vardır. Eğer uyumlanıyorsanız açılımla beğeni yapmayı, abone olmayı, eğer farklı bir açılım istiyorsanız yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Ayrıca danışmanlık isterseniz de açıklamalar kısmında, ana sayfada açıklamalar kısmında mail adresim ve Instagram adresim de bulunmakta. Bilginiz arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Meleklerimizin, ilahi sistemin, yüksek benliğimizin ve evrenin mesajları, evrenin desteğiyle şu andaki ruh haliniz ne durumdaymış? Bilinçaltınız ne durumdaymış? Gelin bakalım. 1, 2, 3 tane seçeceğim. Dördüncü de deste altını okuyacağız. Hadi gelin bakalım. Aşıklar deste altımız. Aşk konuları var galiba bilinçaltınızda. Karar vermek ya da birleşmek istediğiniz biri olabilir. Kavuşmanız, anlaşma yapmak istediğiniz ve ilahi koruma altında olduğunuz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Gerçek aşk ve karşılıklı aşk yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bununla ilgili bir karara varmak istiyor olabilirsiniz. İnanılmaz bir çekim hissediyor olabilirsiniz karşınızdaki kişiye. Bu çok normal. İnsan aşık olduğu insana çekim duymaz mı? Tabii ki duyar. Ve şu anda aşkla ilgili bilinçaltınıza bir karar vermek durumu söz konusu gibi görünüyor arkadaşlar. İnşallah güzel kararlar, en doğru kararları Allah'ın, meleklerin yardımıyla alabilirsiniz diyelim. Dualarım sizinle, tüm güzel dileklerim, tüm o mutluluğa giden yoldaki adımlarda ben de size inşallah bu açılımda duymak istediğiniz cümleleri duyurabilen tarafta olayım. Hadi bakalım, devam ediyorum. Tılsım kralımız geldi, tılsım altılımız geldi ve araba geldi.
Şimdi araba kartımız yön belirlemek istediğiniz, aynen aşıklardaki gibi gitmek istediğiniz ya da <laughs> kavuşmak istediğiniz biri olabilir. Seyahat ve cesaret etmek de söz konusu araba kartında. Biraz yavaş bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Bir belirsizlik yaşamış olabilirsiniz. Araba kartında oturup düşünmektir. Çok fazla düşündüğünüz bir dönemde olabilirsiniz ama artık kendinize güvendiğiniz ve kontrolü ele almak istediğiniz bir dönemde olduğunuzu söylüyor bana kartlarım. Tılsım altılısı alma verme dengesi diyor. Paylaşmak veya yardım almak, zenginlik. Yani birinden yardım isteyebilirsiniz ya da birine yardımcı olmak isteyebilirsiniz. Bir zenginlikten bahsediyor. Hediyeler olabilir. Maddi sorunlar yaşayan bir insanın sorunlarını çözmek ya da kendi maddi sorunlarınızı çözmek olabilir. İhtiyacından daha fazla paraya sahip olmak. Şu anda böyle gani gani bir zenginlik içinde olabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> İlişkide denge kurmak da varmış bu işin içerisinde. Hoşgörülü olmak, anlayış ve cömert olmak da varmış aslına bakarsanız. Bir de Tılsım Kralı geldi. Tılsım Kralı nedir? Tam bir boğa, başak, oğlağı temsil eder ve toprak, böyle köklenmiş, güçlü, başarılı, lüks bir hayatı olan, zenginliği olan, verimli, işte pratik zekalı, güvenilir, işte büyük bir miras kalmış olabilir size ya da büyük bir miras size doğru geliyor olabilir ya da uzun vadeli düşündüğünüz bir ilişkiye başlamak istiyor olabilirsiniz. Onu sağlıklı, karşılıklı ilginin olduğu, işte nefes alıp verir gibi alma verme dengesini yaşadığınız bir ilişki de kurmak istiyor olabilirsiniz. Tılsım Kralı çünkü olgun, güvenilir, zengin, istikrarlı, sadık, inatçı, rahatına düşkün, özgüveni yüksek bir kralı temsil eder. Yani eğer beni dinleyen arkadaşlarım dişiyse bu kral size doğru geliyor olabilir. Ya da beni dinleyen arkadaşlarım erilse böyle bir kraliçe gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yani arkadaşlar şu anda zenginliğe doğru gidiyorsunuz. Hadi bakalım inşallah. Yani ilişkilerin ya maddi manevi bir bolluk bereket görünüyor açıkçası aslında. Bilinçaltınıza böyle bir süreç istiyor da olabilirsiniz ya da bu süreç size geliyor da olabilir. Çünkü bir karar verme süreci var ve aşıklar kartıyla var. Zorlu bir süreçten geçilmiş belli. Ama artık bir hareketlilik, evet yavaş hareket eder ama oraya doğru bir ilerleme süreci şu anda yavaş da olsa sanırım Eylül gibi falan. Yani zaman vermek istemiyorum. Tabii ki bu bir kolektif açılım ama zaman olarak da sonbahar ayları sanırım oldukça en yakın, çünkü dönem toprak için Başak dönemiydi. O da Eylül ayında gibi görünüyor. Tabii ki bu tamamen bir kolektif açılım. Herkese uymayacaktır. Hadi gelin bakalım Oracle kartlarınızdan. Peki ruhunuza ne iyi gelirmiş? Ne yapsanız Oracle kartları bize şu anda size iyi geleceğini söylermiş. Yani ruhunuz şu anda siz ne yapıyor olsanız, şu pervanemi bir kapatayım, çok özür dilerim.
Ruhunuza iyi gelirmiş. Oracle kartları bize desin ki şu iyi gelir, bu iyi gelir. Hadi bakalım. Yine 3 kart alacağım. Birinci kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım. Bir de deste aldım. Bilinçaltınızdaki korkuları, uykusuz geceleri, endişeleri, belirsizlik kalan durumları, kaygı, bilinmeyenin yarattığı kaygıyı ortadan kaldırırsanız arkadaşlar. Ay kartı geldi. Bu durumdan çıkarsanız ruhunuza iyi gelecekmiş arkadaşlar. Yani bilinçaltı korkularınızı aşmanın yolu ya da sessiz kaldığınız, belirsiz kalan durumları netleştirmeniz sizin gece uykusuzluklarından kurtulmanızı, o kaygılı süreçlerinizi geçirmenize yardımcı olacaktır. İletişim çok kıymetli bir şeydir arkadaşlar. Konuşarak her şey çözülebilir ve bilinçaltı korkularınızdan da, endişelerinizden de, o gece uykusuzluklarınızdan da kurtulmanın yolu, bu belirsizlikleri ortadan kaldırmanın yolu iletişime geçmek. İletişim kurmanız gereken bir durum varsa mutlaka iletişime geçmeyi deneyin arkadaşlar. Çünkü insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır yani. Sezgileriyle konuşabilen çok az insan var. İnşallah siz onlara denk gelmişsinizdir ama gerçekten net konuşmalarla karşınızdaki insanları duyuyor olmanız daha önemli. Herkes soyutu değil, somutu daha çok algılıyor. Artık somut veriler daha gerçekçi oluyor. Aziz. Arkadaşlar, bilge ve olgun davranmanız aslında ruhunuza iyi gelir. Düşünerek ve olgunca hareket ettiğinizde ne istediğini bilen bir eril enerji. Eril enerji nedir? Hareketlidir, oldurandır, uğraşandır, çabalayandır, kazanandır, işte ne bileyim savaşandır, oluşturandır aslında bakarsanız. Dişil enerjinin görevi nedir? Üretmektir. İşte daha sakindir, daha sessiz, daha bekleyen taraftadır dişil enerji. Ama eril enerji nedir? Daha girişkendir, daha kazanca yöneliktir, daha savaşçıdır vesaire. O yüzden şu anda bu durumdan ruhunuzun çıkabilmesi için sizin düşünerek ve olgunca ve hareketli bir dönemde olarak ne istediğini bilen bir eril enerjiyle hareket ediyor olmanız gerekiyormuş, bilge ve olgun olarak. Bazen fiziken yaşça büyük ve sözü geçen bir zat, aziz, tam bir baba profilidir aslına bakarsanız. Ya aziz kendiniz olun ya da bir aziz bulun. Yani o yüzden aziz kartı bizim için çok önemlidir. Toprak enerjisidir. Bütün bakın tılsım kralı da aynı şekilde toprak enerjisidir. Aynı kartlar ruhunuza şu anda gelecek olan en iyi şey netleşmek, iletişim kurmak aslına bakarsanız. Hadi gelin bakalım. Uzaklaşma.
İletişimde azalma, soğukluk, uzaklaşmayı seçme, araya giren ayrılık. Arkadaşlar bir yerden ayrılmak durumunda kalıyor olabilirsiniz. Ya da ayrılmak zorunda kalacak olabilirsiniz. Ruhunuza bu iyi gelecek olabilir. Ya da uzaklaşmayı seçmek, belki kendi içinize dönmek size iyi geliyor olabilir. Ya da böyle bir durumdaysanız artık bu durumdan çıkmanız gerekiyor da olabilir açıkçası. Araya giren ayrılıkları sonlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum artık kimin, yani gitmek istediğiniz bir yer mi var? Ya da sizi bekleyen biri mi var? Ya da bulunduğunuz ortamdan uzaklaşma isteğiniz mi var? Bilmiyorum. Ya da işte gel diyen biri de olabilir. Yalan. Bir kere yalan, dürüst olmayan bazı durumlardan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Ruhunuza iyi gelebilmesi için, ruhunuzun iyileşebilmesi ve sizin iyi hissedebilmeniz için dürüst olmayan bazı durumları ortadan kaldırmanız gerekiyor. Bakın tilki kartı. Gördünüz mü? Bir yalan var ortada. Başkasına veya kendini kandırmak. Yani birini kandırıyor olabilirsiniz ya da başkasını ya da kendinizi kandırıyor olabilirsiniz. Kalbinize sorun arkadaşlar. Ne istiyorsunuz? Kimseyi kandırmayın. Bu da bir kul hakkı. Yani bazen insanlar sizin söylemediklerinizi bile hissedebilir. Sezgileri kuvvetli olan insanlara denk geliyor olabilirsiniz. O yüzden lütfen dürüstçe. Kimse öcü değil. Kimse kimseyi yemeyecek. Yani sonuç olarak evet, istemiyorsanız istemiyorsunuz. Konuşmak istemiyorsanız. Ama bir yalan varsa gerçeğini söyleyin, insanlar da rahat etsinler, olur mu? Ya da size söylenmiş bir yalan varsa yüzleşin. Hiçbir şey çözülmeyecek bir şey değil. Yani içinizde tutacağınıza, onu taşıyacağınıza yüzleşin, kurtulun. Ne güzel, mis gibi. Bazen durumu kurtarmak için beyaz yalanlara başvurmak. Arkadaşlar muhtemelen bunu siz yaptınız. Bu durumlar ruhunuza iyi gelecek şeyler arıyoruz ya. Beyaz yalanlara başvurduysanız ya da başvurarak <laughs> belki de kurtarmaya çalışacağınız bir şeyler olabilir ama yalan konuşmamak daha iyi. Her zaman dürüstçe davranmanızı tavsiye ediyorum. Ben dürüstlüğün en önemli erdemlerden biri olduğunu düşünen bir insanım. Yani size de tavsiye ederim. Hadi şimdi gelin bakalım. Evren bize desin ki senin kalbine şu iyi gelir ya da senin ruhuna iyi gelecek olan benim tavsiyelerim şunlardır. Evrenin tavsiyelerini alalım. Bakalım ruhunuza ne iyi gelirmiş evren. Bize bunlardan bahsetmiş olsun. Bir de yüksek benliğinizi soracağım en sonunda. 2, Kalbin çağrısı. Kalbinizin sesini dinleyin diyor arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz bir konu vardı hatırlarsanız. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin. Ruhunuza en iyi gelecek olan şey kalbinizi dinlemekmiş arkadaşlar. Bakın. Kalbini almış eline. Dünya güzeli bir hanımefendi. Beni eğer eriller istiyorsa eril enerji gibi de düşünebilirsiniz bunu. Kalbinizin sesini dinleyin diyor. Çünkü kalbiniz zaten size ruhunuza en iyi gelecek olan şeyi anlatıyor olacaktır. Hadi gelin bakalım. Rüyalar. Rüyalarınıza dikkat edin. Ruhunuza iyi gelecek şeylerin mesajlarını size iletiyor olabilir. Size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgörü sağlayacak diyor. Yani rüyalarınız şu anda muhtemelen mesaj içeriyor olabilir. Oralara bir dikkat. Uykusuz geceler <laughs> geçiriyorsanız gerçi çok az rüya görüyor olabilirsiniz. Ama hatta rüya görmek için bir niyet ediliyor. Rüyalarınızı sabah hatırlamak için. YouTube, aman Google'a falan yazdığınızda bulabilirsiniz o bir niyet var. Şu an aklıma gelmiyor. Hatta onları da not alsam iyi olacak size de böyle bahsederken bu kartlarda. Çok da güzel olur. Aklıma inanın ki gelmiyor açılım yaparken. Böyle bir kal geliyor. Neydi onun neydi falan diye. O yüzden rüyalarınıza dikkat edin. Ruhunuza iyi gelecek olan mesajlar içeriyor olabilir. Şu anda size haberci rüyalar geliyor olabilir. Olması gerektiği gibi. Yani şu anda her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun diyor. Arkadaşlar olanı kabul edin. Akışta kalın. Huzuru ve bilgeliği bulduğunuzda zaten bu kalbinizi dinlediğinizde, az önce demiştik ya, kalbinizin sesini dinlediğinizde huzuru ve bilgeliği bulacakmışsınız ve bu zaten olması gereken olduğunu bilecekmişsiniz. Şimdi geliyorum ev. Eviniz hikayenizi anlatır. Hayatınızın temelidir. Evinizin daha fazla huzur, sevgi ve ışık getirmesi için arındırma uygulayın. Arkadaşlar böyle bu enerji, ne bileyim, tütsü yakın. Ruhunuza iyi gelir. Belki onunla beraber ada çayı yakabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, ben arındırma olarak ne yapıyorum? Her sabah günlük dualar açıyorum. İşte salı gününün duası diyelim, çarşamba gününün duası. YouTube'da yazıyorum. İşte ne bileyim, işte negatif enerjiler için dualar açıyorum. Ya da ne yapıyorum? İşte camları, kapıları açıyorum, ada çayı yakıyorum, tütsü yakıyorum. Böyle arındırma işlemleri uyguluyorum. Bunlar size de iyi geleceğini söylüyor. Evinizin enerjisi size de geçiyor oluyor arkadaşlar. O yüzden bunları bu arındırma işlemini uyguladığınızda bu da ruhunuza iyi gelecekmiş. Hadi gelin bakalım bir de yüksek benliğinizden. Ruhunuza ne iyi gelirmiş bunları öğrenelim. Dıdıt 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 dıdıt. Bence güzel gidiyor. Çok da akıcı geçiyor. Birbiriyle de senkronize olan kartlar geliyor açıkçası.
Gelin bakalım. Birinci kartım. İkinci kartım. Üçüncü kartım ve deste aldım. İstediğin her şeye erişebilirsin diyor. Ruhunuza iyi gelecek olan şey kendinize güvenmek arkadaşlar. Bakın. İstediğiniz her şeye erişebilirsiniz. Bu, yani boyu uzamış böyle ağaçtan portakal koparan bir oğlumuz da olabilir, kızımız da olabilir. Yani aslına bakarsanız ruhunuza iyi gelecek olan şeyler istediğiniz, asıl istediğiniz şeyler. Yani kendinize güvenmeniz istenilen, aslında sizden beklenen. Bu dönemde finansal bir güce sahip olacağınız söyleniyor. Bu da sizin ruhunuza iyi gelecek. Muhtemelen maddi bir sıkıntı yaşadınız. Böyle bir süreçten geçmiş olabilirsiniz ama bu güce sahip olduğunuzda bu da ruhunuza iyi geleceğini söylüyor yüksek benliğiniz. Bu savaşı kazanabilir misiniz? Bir savaş var anladığım kadarıyla. Keşke hiç olmasa. Hep bir barış halinde olsak, hep bir uyum içerisinde olsak. Ama o zaman da uyumun ve barışın anlamı kalır mıydı? Kalmayabilirdi. Evet, bazen bazı şeyler için savaşılması gerekebiliyor. Ve ruhunuz diyor ki kendine güven. Bakın yine kendinize güvenmenizi söylüyor. Bu savaşı kazanabilirsin diyor. Bakın burada bir böyle samuray gibi de görünüyor. Bir de ya da Amazon kadını gibi bir şey de. Lider olmak için gereken tüm niteliklere sahip olduğunun farkına var. Arkadaşlar. İlk kartlarda ne demişti? Eril enerji, bilge. Onunla beraber işte bakayım neredeydi o Aziz kartında hemen. Olgun, düşünerek ve olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir eril enerjiydi. Bakın lider olmak. Liderin erili dişili yok. Ama zaten sizin bir eril enerji yani lider ise üretmek, pardon üretmek diyorum. Başarmak, çalışmak, kazanmak ya da hayallerinize ulaşmak için eril enerjinizi çok ciddi oranda kullanmanız gerekiyor demek ki arkadaşlar. Zaten siz bu niteliklere sahipmişsiniz. Kendinize güvenin diyor. Hadi bakalım size bu durumda bir dakika. En iyi gelecek taş. Ruhunuza en iyi gelecek olan taşı soralım şu anda. Böyle bir durum içerisindeyken siz ruhunuza ne iyi gelirmiş? Hangi doğal taş size iyi gelirmiş? Bakalım bakalım. Yeşim taşı. Gördünüz mü arkadaşlar? Gezegeni Jüpiter, elementi toprak. Zaten çok fazla toprak elementi gelmişti açılımda da. Aziz kartı da toprağı temsil ediyor. Çakrası kalp. Arkadaşlar kalple alakalı bir çalışma yapabilir. Bu kalp çakrası ile ilgili bir meditasyon çalışması da yaparsanız size iyi gelecektir. Adalet ve merhamet duygularına sahip birisin.
Yaşam enerjinin yüksek olduğu bir dönemdesin. Merhametinle ve enerjinle hayatına girecek olan küçük sürprizlere kucağını aç. Bu sürpriz belki de bir bebek, ne dersin? Çocuk istiyorsanız <laughs> arkadaşlar vallahi olabilirmiş. Bu arada 8 önemli olabilir belki sizin için. 8 rakamı. Burada gördüğümüz gibi yeşim taşı. Kalp çakrası ile ilgili meditasyon yapmanızı öneririm arkadaşlar. Çakra dengelemeyi öneririm. Yeşim taşı dediğimiz gibi adaletli ve merhametli birisi olduğunuzu, belki de yeni bir bebek istediğinizi size söylüyor olabilir. Yeni bir bebeğe ne dersin diyor. Ne dersiniz? Bir düşünün bakalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için güzel bir açılım olmuştur. Eğer beğendiyseniz ya da hoşunuza giden bir açılım olduysa abone olmayı, beğeni yapmayı, farklı açılımlar istiyorsanız da yorumlarda buluşmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben yorumlarınıza şu anda Wi-Fi bağlantım olmadığı için maalesef ki cevap veremiyorum. Sadece beğeni yapabiliyorum ve kalp yollayabiliyorum galiba. Ama Wi-Fi bağlantısını en kısa sürede hallediyor olacağım. Bir teknik problem aslına bakarsanız. Onunla beraber bazı yorumlar kısmında anlayamadığım yorumlar oluyor. Onlarla ilgili de daha net ve anlaşılır yorumlar yazarsanız ben de en azından sizin isteklerinize göre yorumda yapmış olabilirim. Ama kişisel sorular soruyorsanız da bireysel açılıma isterseniz bilgi verebilirim. Dediğim gibi Instagram adresim ve mail adresim açıklamalar kısmında ana sayfamda bulunuyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.